Selam millet. Bugün on iki yaşımda bilmeyi çok istediğim bir şeyden bahsedeceğim. Yiyecekleriniz süper güç kaynağınız olabilir. Mesela ananas, bromelain denen bir enzimle dolu. Bu enzim kanser hücreleriyle savaşmaya yardımcı olabiliyor. Evet, bu tatlı atıştırmalık tam bir sağlık savaşçısı. Gelelim yaban mersinine. Beyin koruyucusu gibi bir şey. İçindeki antioksidanlar beynin yaşlanmasını yavaşlatıyor ve hafızayı güçlendiriyor. Bu minik meyvelerle zihninizi keskin tutun. Kırmızı biberler de var mesela. Kapsaisin içeriyorlar. Bu da vücudunuzu acıya daha iyi dayanıklı hale getiriyor. Biraz acıyla daha güçlü oluyorsunuz. Tarçın kan şekerini dengeliyor. Günde bir tutam tarçın, insülin duyarlılığını artırıyor. Hem tatlı, hem sağlıklı. Zeytinyağı da sağlıklı yağlarla dolu. Bu yağlar kötü yağları yakmaya yardımcı oluyor. Yağ yakımını hızlandırın ve forma girin. Her lokmanın getirdiği gizli değişimleri keşfedin. Sıradaki süper gücünüzü hangi yiyecek açığa çıkaracak?